İhtisas Merkezi Müdürümüz Ahmet Açık Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel geceyi organize ettikleri için ayrıca. Değerli konuklar,
And have given us the opportunity to express our gratitude.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر.
Kafirler başları önde oradan uzaklaştılar. Eğer Ebu Bekir Sıddık Hazretleri
Sen benim aç kalıp eziyet çekmemi istemezsin, bilirim. Lakin açlık dahi arada nasip olmalı insana. Nasip olmalı ki başka açlar düşsün aklına.
Doğruyu kalbimize yaşatsın.
Amin hünkârım. Amin.
Malumunuz bizim musikimiz camiden doğmuş, camide doğmuş ve camiden yayılmıştır. Türk musikisinin kaynağı cami musikisidir. Dolayısıyla bugün o kadar çok ihtiyacımız var ki musikiyi en güzel bir şekilde öğrenip onun eğitimini alıp minarelerimizden ezanları en güzel bir şekilde okuyan hocalarımıza, camilerimizde Kur-an'ı Kerim'i en güzel bir şekilde okuyan hocalarımıza, yüzlerce binlerce emek verilerek bestelenmiş güzel eserleri, ilahileri en güzel bir şekilde okuyan hocalarımıza ihtiyacımız var.
Kalbiyle dosdoğru sevdi. Müşrikleri başları önünde.
İstanbul'da eğitim almak, yaşamak esasında bir ayrıcalıktır. Ama şimdi Ankara'da inşallah İstanbul gibi pek çok alanda e, hem dini musiki alanında hem diğer sanat alanlarında e, ileri noktalarda çalışmalar yapan bir şehir olmaya başladı. İşte burada sahne sanatlarını, sahne sanatları ile ilgili yapmış olduğumuz eğitim bir ilktir. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde ilktir. Hangi ünvan altında olursa olsun hocalarımızın İngilizceyi, Almancayı, Arapçayı rahat bir şekilde konuşup İslam'ı anlatması, İslam'ın ilkelerini anlatması, prensiplerini anlatması kolaylaşsın, onlar için daha kolay olsun diye daha nitelikli bir eğitimi Diyanet Akademisi bünyesinde başlatmış olduk ve ilk mezunlarımızı bu hafta veriyoruz.
Dil kursu hocalarımızı da davet edelim. Biraz kalabalık olduk ama.